Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. Ee, ben yine iğne oyasından tığa çevirdim bu modeli. Gerçekten çok güzel. Sizler de eminim ki beğeneceksiniz. Ee, gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını vereyim. Evet, çizmeli beş yüz elli dört numara. Çizmeli altı yüz numara. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara. Yeşil rengim altın başak dört yüz otuz dört numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batarak bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, çiçeklerimizin arası bu şekilde. Şimdi burada iki defa tığıma ipimi aldım. Bir, ikinci tığ battıya batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya bir yuva oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç zincir çektim. Döndüm, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar dibine kapadım. Evet, üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, beş tane on üç zincir çekerek pırpırlarımızı oluşturduk. Bakın bu şekilde. Birinciyi birazcık çok fazla sıkmışım sanırım. Evet. Burada bir zincir yazmamın kenarına aynı tığ battının içerisine kapadım. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, iki çiçeğimin arasına sekiz tığ battısı bırakacağım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. İkinci tığ battıya batarak iki, iki, iki. Burada tekrar beş tane bu şekilde pırpır yapacağız. on üç zincir çekerek beş tane pırpırımızı buraya da oluşturacağız. Ben öncelikle hemen çiçeğimi yapmak istiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın buraya ipimi sabitliyorum. Birinci pırpırımı. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapadım. Tekrar dört zincir, hemen sıradaki yuvaya kapadım. dört zincir, sıradaki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Tekrar dört zincir, sonuncu yuvaya kapadım. bir, iki zincir çektim, modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvadan giriyorum. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört. Sıradaki yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki, tekrar dört zincir, sonuncu yuvaya kapadım. bir, iki zincir, modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne yaptım. Bakın şu anki görüntümüz bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir. Sıradaki yuvaya kapadım. Tekrar dört zincir. Sıradaki yuvaya kapadım. Evet, gördüğünüz gibi birinci sıramızda dört tane yuvamız vardı. İkincide üç, burada iki. Tekrar dönüyorum. iki zincir çektim. Modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ve burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Ama bu rengimle işim bitmedi. Hemen zincirimi oluşturdum. Bakın. Buraya bu başlangıç ipimi de birazcık alttan yürüteceğim. Birinci aradan giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Evet, başlangıç iplerimi birazcık alttan yürüteceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bakın, bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Hemen bu iplerimi temizleyeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi bu araya geçiş yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya kapadım. Bir sonraki yuvaya geçiş yaptım. Bakın. Tekrar beş zincir. Aynı yuvaya kapadım ve tepedeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bu tepesindeki, yani buradaki yuvaya üç tane yapacağım. üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bakın bu ipimi de alttan yürüttüm. Hemen onu da temizleyelim. Evet, kısa kesebilirim. Sonra çakmakla gene uçlarını yakacağım. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçtim. beş zincir, aynı yuvaya kapadım. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. beş zincir, aynı yuvaya kapadım. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar beş zincir, aynı yuvaya kapadım. Burada bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimin bitmiş hali bu şekilde oluyor. Ben hemen diğer renklerimle de birer tane daha yaptım. Ee, gerçekten çok güzel ve zarif bir model oldu. İğne oyasında çok hoşuma gidiyordu. Gerçekten tığ oyası da iğne oyasını aratmıyor. E, bence bu şekilde de çok güzel oldu. E, iki tane çiçeğimin arasında ben sekiz tığ battısı bırakmıştım. Bence bu ara gayet güzel. Ee, İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.